Geçmişten günümüze bizlere miras kalan ve ortak hafızamız haline gelen zengin sosyal ve kültürel değerlerimiz, tarihimiz boyunca nesillerden nesillere aktarılarak toplumu ahenk içinde bütünleştiren, kaynaştıran ve yek vücut haline getiren ana unsurlardan biri olmuştur. Bizi biz yapan, yani millet yapan, birliğimizin teminatı haline gelen bahse konu değerlerimiz, özünde insan odaklı ve dayanışma ruhu barındıran bir varoluş hikayesiyle toplumu köklerinden göklere taşıyan ve gönülleri fetheden yolculukta adeta kılavuzumuz olmaktadır. Köklü geçmişinden aldığı ilhamla beslenen bu yolculuğun Balıkesir durağında milli ve manevi inançları ön planda tutarak ayrıştırmayan, insan onuruna yaraşır bir şekilde birbirine sahip çıkan, ailenin ve bireylerin yaşam kalitesini arttırmayı gaye edinen ve gelişimini desteklemeyi hedefleyen bir anlayış çerçevesinde Balıkesir Valimiz Sayın Hasan Şıldak öncülüğünde ve paydaş kurumların işbirliğiyle Balıkesir Sosyal ve Kültürel Bütünleşme Projesi hayat buluyor. Projenin hedef kitlesini oluşturan değerleri şu şekilde sıralayabiliriz. Toplumu oluşturan kişilerin bir bütün olarak kabul edildiği ve hoşgörüyle eşitlik ilkeleri çerçevesinde kucaklandığı, aynı zamanda sosyal hayatın içerisinde kendilerine yer bulmaları sağlanan engelli bireylerimiz ve onların fedakar aileleri, ecdadımızın her karış toprağını kanlarıyla sulayarak bizlere emanet ettiği aziz vatanımızı savunan şanlı tarihimizin ölümsüz kahramanları ve bizlere emanetleri olan şehit yakınlarımız ve gazilerimiz, dünle bugün arasında köprü kuran, tecrübeleriyle bizlere yol gösteren, değerlerimizi yarınlara taşımamızı sağlayan başımızın tacı büyüklerimiz, ülkemizdeki her bir bireyin mutlu, huzurlu, sağlıklı ve müreffeh yaşaması için devletimizin özen gösterdiği sosyal, ekonomik destek ihtiyacı olan ailelerimiz, hayallerini gerçeğe, sevinçlerini yüzlerine, seslerini kürsüye taşıyabilen ve yarınlara umutla bakmaları için kan bağının değil, can bağının esas alındığı koruma altındaki çocuklarımız, eğitimde feda edilecek tek bir fert yoktur anlayışıyla sahip çıkılan, evde ve hastanede özel eğitim hizmeti alan öğrencilerimiz.
Balıkesir Valiliği himayelerinde ve Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, Balıkesir Müftülüğü, Balıkesir Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, Balıkesir İşkur İl Müdürlüğü, Balıkesir Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı, Balıkesir Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü, Balıkesir İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü, Balıkesir İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Balıkesir İl Sağlık Müdürlüğü işbirliği ile yürütülen Balıkesir Sosyal ve Kültürel Bütünleşme Projesi, gelenekten geleceğe uzanan değerlerin ışığında sonraki kuşaklara güçlü, köklü ve dinamik bir dünya bırakmayı hedeflemektedir. Hep beraber daha iyiye doğru, daha güçlü Türkiye için insana dair tüm konuları ele alan ve sahiplendiği sosyal ve kültürel mirası her zaman manevi bir köprü olarak hakkıyla taşıyan, değerleri yaşatan şehir Balıkesir'de birliğin, bütünlüğün ve kaynaşmanın anlamını oluşturup yaşayarak ve en önemlisi örnek olarak yarınlara aktarmak için var gücümüzle çabalayacağız. Biz el ele, yürek yüreğe olduğumuz her an daha güçlüyüz ve birlikte çok büyük bir aileyiz.